300 genç kadının hayatına son verdim. Bir gölge gibi takip ettim. Onları boğarak öldürdüm. Gözlerindeki dehşeti izledim ve tecavüz edip parçalara ayırdım. Ben Kolombiya'nın en meşhur seri katiliyim. Bana Ant Dağları'nın canavarı derler. Belki bu ismi duymuşsunuzdur. Belki de duymadınız. Ama bana güvenin, hikayemi bir kez dinlediğinizde asla unutamayacaksınız. Ne yaptığımı bilmek mi istiyorsun? Gerçekten bilmek istiyor musun? Pekala, gerçekle başlayalım. Yüzlerce kız öldürdüm. Bir değil, 10 değil. 300'den fazla genç, masum kız. Hepsi çığlık atmaya bile fırsat bulamadan öldürüldü. Benim adım mı? Pedro Alonso Lopez. 8 Ekim 1948'de Kolombiya'da doğdum. Şiddet, kan ve ölüme batmış bir yerde. Her şey orada başladı. Ben sizin gibi yetiştirilmedim. Annem <laughs> şeydi ve ben daha 8 yaşındayken beni evden attı. Çocukluğunun zor geçtiğini mi sanıyorsun? Benimki cehennem gibiydi. 12 yaşıma geldiğimde içimdeki çocuk çoktan ölmüştü. Çabucak öğrendim. Görünmez olduğunuzda kimse sizi umursamaz. Ben de görünmez oldum. Sokaklarda bir hayalet gibi dolaştım. Açtım. Öfkeliydim. Hep daha fazlasını aradım. Ama ben sadece hayatta kalmak istemiyordum. Kontrol istiyordum. Ve onu buldum. Nasıl biliyor musun? İlk kurbanımı aldığım an. Gençti. Ne olacağını anlayamayacak kadar gençti. Onu güvenli bir yere götüreceğimi söyledim. Gülümsedim. O da gülümsedi. Bana güvenmişti. Onu kasabanın kenarına, kimsenin duyamayacağı bir yere götürdüm. Hiç kimse duymaz. Ellerimi kullandım. Silah kullanmadım. Çıplak ellerimden başka bir şey yoktu. Küçüktü. Alt etmesi kolaydı. Çıkardığı ses, o küçük inilti, asla unutamayacağım bir şey. Ama en kötü kısmı bu değildi. Hayır, en kötüsü ondan sonra her şeyin ne kadar kolaylaştığıydı. Seyahat etmeye başladım Ekvador, Peru, Kolombiya. Her yeni şehir bir av sahasıydı. Benden hiç şüphelenmediler. Nasıl şüphelensinler ki? Büyüleyiciydim. Kibardım. Her zaman gülümserdim. Ama o gülümsemenin ardında başka bir şey vardı. Hayal bile edemeyeceğiniz bir açlık. Muhtemelen bunu nasıl yaptığımı, yakalanmadan bu kadar çok kızı nasıl kaçırdığımı merak ediyorsunuzdur. Silaha ihtiyacım yoktu. Güveni kullandım. Okullarda, pazarlarda, parklarda beklerdim. Onları günlerce, bazen haftalarca izledim. Onları vaatlerle cezbederdim. Benimle gelin, size güzel bir şey göstereceğim.
Onlar da beni takip ederdi. Yalnız kaldıklarında her şey bitmişti. Hiç şansları yoktu. Onları hızlı ve etkili bir şekilde boğardım. Gözleri kocaman olurdu ama çığlık atamazlardı. Sonra onları gömerdim. Derine değil, yeterince derine. Bazen geri döner, mezarlara bakar, o heyecanı tekrar hissederdim. Gücü. Beni yakaladıklarında sadece Ekvador'da 100'den fazla kızı öldürmüştüm. Ama bu sadece bir kısmıydı. Onlara 3 ülkede 300'den fazla öldürdüğümü söyledim. Onlara söyledim ve bana inanmadılar. Ta ki araştırmaya başlayana kadar. Mezar üstüne mezar buldular. Onları izledim. Yaptıklarımı ortaya çıkarırken onları izledim. Bana canavar dediler ama ben öyle hissetmedim. Hiçbir şey hissetmedim. Hapishanenin beni durduracağını mı sanıyorsun? Hayır. 16 yıl yedim. Tüm o hayatlar için sadece 16 yıl. Ve tahmin edin ne oldu? Gitmeme izin verdiler. Evet, 16 yıl sonra beni dünyaya geri saldılar. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Sanki yüzlerce çocuğu öldürmemişim gibi. Ve sonra ortadan kayboldum. Gittim. Kimse nerede olduğumu bilmiyor. Ölmüş olabileceğimi söylüyorlar. Ama ya ölmediysem, ya hala dışarıdaysam, izliyorsam, bir sonraki anımı bekliyorsam, ya canavar asla gerçekten gitmezse? Güvende olduğunu mu sanıyorsun? Canavarların sadece hikaye olduğunu mu sanıyorsun? Hayır. Canavarlar gerçektir. Ve bazen tıpkı bana benziyorlar. Sizce benim günahım neydi?